Bursa'nın Nilüfer ilçesinde meydana gelen olayda şahıs oğluyla cadde üzerinde ilerlerken yol kenarındaki başıboş köpeklerin saldırısına uğradı. Oğlunu bir anlık refleksle iten baba sürü halindeki köpeklerin altında kaldı. Birçok diş darbesi alan şahsın yardımına otomobille geçen arkadaşı yetişirken kanlar içinde yerde kalan adamı arkadaşı hastaneye yetiştirdi. Hastanede tedavi altına alınan şahsın çenesinin kırıldığı, elleri ve gövdesinin parçalandığı ve kulağına 30 dikiş atıldığı öğrenildi. Dehşet anlarını anlatan baba, arkadaşım iftara davet etmişti. Ben de 10 yaşındaki oğlumla onlara gitmeden pide alalım dedim. O sırada caddenin karşı tarafında sürü halinde köpekler vardı. Bir anda oğlumun üzerine koşunca oğlumu ittim. Köpekler bana saldırmaya başladı. Çenem kırıldı. Kulağım ve elim parçalandı. Şimdi ameliyat olacağım. 1-2 ay boyunca beslenemeyeceğim. Benim iki çocuğum var. Ya bana bir şey olsaydı? Bunun hesabını kim verecekti? Ben yetkililerden bu konuya el atmasını istiyorum diye konuştu. Doktorların müdahalesiyle hayata tekrar tutunan şahıslı oğlunun dehşeti yaşadığı anlar güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Bir anda köpekler bizim üzerimize saldırdı. İlk önce çok oğluma saldırdı. Küçük 10 yaşındaki oğlum var. Ona saldırmaya kalktı. Sonra bana döndü. Bir anda beni yere yatırdı. Kulağımı ısırdı. Çenem kırıldı. Elimi ısırdı en son zamanında. En sonunda elimi ısırdı. İşte Allah'tan arkadaşım yanımdaydı ki hemen beni alıp hastaneye götürdü. O da olmasaydı biz artık yaşamaya olabilirdik. Bana bir şey olsaydı çocuklarıma ne olacaktı? Kim bakacaktı? Nasıl